Merhaba, iyi günler. Ben Doktor Azer Aras Uluğ, Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanıyım. Aynı zamanda kozmetik jinekolog, ürojinekolog, cinsel terapist, hipnoterapist, aynı zamanda da psikoterapistim. Kliniğimde kadınlara hizmet etmek için varım. Yaşam koşulları, doğum, kilo alıp verme, cinsel hayat, hormonal değişiklikler ve yer çekimi gibi önemli faktörler kadın sağlığını ve cinsel sağlığı etkilemekte. Kadının fiziksel olarak kendini iyi hissetmesi, özgüveninin artması, bireysel, sosyal ve cinsel hayatın mutluluğa ulaşmasını sağlar. Doktor A Klinik olarak sağlıklı kadın mutlu kadındır diyoruz. Kadın ve cinsel sağlığını olumsuz etkileyen faktörlerin yenilenmesi, olumsuz etkileyen, iyileştirilmesi gereken şeylerin canlandırılması alanlarında hastalıkların tanı ve tedavisinde Operatör Doktor Azer Aras Uluğ öncülüğünde ekibimle beraber profesyonel sağlık ekibi desteğiyle son teknolojik uygulamalarla kadın sağlığı ve mutluluğu için buradayız, sizinleyiz. Kliniğimizde Doktor A Klinik olarak vajinoplasti ameliyatı, vajina daraltma ameliyatı kliniğimizde kadınların muayenesi sonrası karar verdiğimiz ameliyatlardan bir tanesi. Vajinada genişleme veya bozukluk, cinsel ilişki sırasında ağrı, orgazm olamama, ilişki sırasında ağrı, cinsel doyumda azalma, ilişki sıklığında azalmaya zemin hazırlar. Vajina genişlemesiyle kadının kendine güveni azalır. İlişkisi yıpranmaya başlar ve isteksizlik gelişir zamanla. Vajinoplasti yani vajina daraltma ameliyatıyla normal doğum sırasında meydana gelen veya başka sebeplerle doğum yapmamış kadınlarda oluşan vajinada istenmeyen bir takım doku düzeyindeki genişlemeler, esnemeler ve sarkmaları düzeltmek ve sıkılaştırmak için yaptığımız ameliyatlardan bir tanesidir. Vajinanın yapıları eski haline bu şekilde getirilmiş olur. Vajinoplasti, vajina daraltma ameliyatları sırasında idrar kaçırma ameliyatı, dış ve iç dudak estetiği, tüp bağlama, perinoplasti, eski dikiş izlerinin düzeltilmesi, dış dudaklara dolgu, beraberinde kist alınması, miyom alınması gibi kombine ameliyatlarla birlikte yapılabilmekte. Genital estetik dediğimiz uygulamalar, sağlıklı ve cinsel bir mutluluk için uygulanan ameliyatların adıdır. Bu ameliyatlarla kadının kendisine özgüveni artar. Kendini iyi hissetmesine ve cinsel ilişkiden daha çok zevk almasına yardımcı olur. Genital bölgenin görüntüsünden hoşlanmama, memnun olmama, haz alamama, buna bağlı kadınlarda oluşan psikolojik sorunları nedeniyle kadınlar mutsuzluğa doğru sürüklenirler.
Doğal olarak bu da çiftler arasında uyum problemlerine, iletişim problemlerine ve gerginliklere neden olur. Belirlenecek ve uygulanacak tedavi ile kadınlar ve çiftler mutluluğa doğru yaklaşmaktadırlar. Genital estetik ameliyatlardan ikincisi labioplasti, yani iç dudak estetiği ameliyatıdır. Labioplasti ameliyatıyla genital bölgesinin güzel olmadığını düşünen, özgüven kaybı yaşayan, bikini, kot, mayo, külot giyerken rahatsızlık hisseden, genital bölgesinde sürekli nemlilik hisseden, sık sık vajinal enfeksiyon, mantar hastalıkları bu katlantılardan dolayı yaşayan ve ilişki sırasında bu sarkık iç dudakların içeriye girip çıkması sırasında ağrı duyan, hatta idrar yaparken bu iç dudaklara çarpan idrar nedeniyle bacaklarına doğru idrar yapan kadınların aslında bir nevi dramıdır. Labioplasti ile bu iç dudak küçültme ameliyatı ile beraber tüm bu sorunlardan hepsinde çok kolay, kısa sürede kurtulabilirsiniz. Labioplasti ameliyatında yaklaşık 1-1,5 saat sürmekte. Genel veya lokal anestezi altında yapılabilir. Ameliyattan sonra 3 gün içerisinde istirahat etmenizi öneririz. Bir hafta sonra günlük yaşantınıza dönersiniz. Labioplasti ve vajinoplasti ameliyatları ile beraber olduğunuz dikişler alınmaz. Bu dikişler kendiliğinden emilen dikişlerdir. Ameliyat sonrası ağrı çok az hissedilmekte ve günlük hayata çok kolay dönüş sağlanmaktadır. Labioplasti ameliyatı ile beraber genellikle klitoris dediğimiz bölgede estetik ameliyatlarından biri de klitoroplasti.
10 tane belediye gitti, personel almış, dedikodusu.
Klitoroplasti, labioplasti ameliyatı ile beraber genellikle planlanır. Klitoris üzerindeki fazla katlantılı dokuların labioplasti ile beraber çıkarılması işlemidir. Eğer sadece labioplasti yapıp da klitoris estetiği yapmadığımız durumlarda bu bölge tam tersi penis gibi bir görüntü oluşturarak çok çirkin bir görüntüye neden olabilmekte.
Eyvallah, eyvallah. Tabii tabii. Tabii tabii. Doğru söylüyorsun.
O nedenle de klitorisin üzerindeki fazla dokuları özel cerrahi tekniklerle çıkartırız.
Yok, yok, yok. Doğru söylüyorsun. Katılıyorum.
Ama klitoris estetiği çok özellikli bir cerrahidir. Her cerrahın yapamayacağı bir teknikle yapılan bir cerrahidir.
Katılıyorum tabii ki. Tabii ki. Kesinlikle.
Klitoris estetiği yapılırken klitorise giden kan dolaşımı, sinir uçlarına çok hassas ve dikkatli dokunuşlar yapmak gereklidir.
Yok.
Çünkü kadının hazını ve orgazmını arttırmaya yönelik hareketler yapalım derken tam tersine bu bölgeye giden kan dolaşımını ve sinir uçlarına zarar vererek hazzı olumsuz yönde etkilemek mümkündür.
İşte dedikoduyu çözmek lazım. Yani katılıyorum kesinlikle.
O nedenle de ehil ellerde işini bilen hekimlere ameliyat olmanızı öneririm.
Evet, evet, evet.
Klitoris estetiği sırasında klitorisin uyarılmasını, zevk alınmasını olumsuz yönde etkileyen, görsel ve hijyenik açıdan da kadınları rahatsız eden klitoris üzerindeki fazla, büyük, katlantılı dokuyu cerrahi yöntemlerle ortadan kaldırmaktayız.
Olmuyor, estağfurullah. Doğru. Ankara'da bizim zorlandığımız estağfurullah. Doğru söylüyorsun. Kendi yaşlarımız biliyorsun. Yani mecliste dönemi yani sana sorunlara daha doğrusu sorunu sunarken karşılık veren bürokratik belediye başkanımız olduğu için yani biliyorsun hani
Klitorisin üzerindeki doku giderildiği zaman da daha estetik, daha fonksiyonel ve daha hijyenik sonuçları elde etmemiz mümkün.
Doktor A Klinik olarak labioplasti, idrar kaçırma ameliyatları, vajinoplasti, vajinal genişleme sendromu, vajinismus, vulvar erojen ağı yani G noktasına orgazm aşısı, perineoplasti,
Sonunda yoksa Ankara'ya gidiyor. İnşallah canım benim, görüşürüz. Abin nasıl? İyi misin? Yengem de iyi inşallah. Çok selam söyle İsmail, canım benim. Ya, öpüyorum. Canım benim. Allah razı olsun.
klitoris estetiği ve kombine genital estetik ameliyatları uygulamaktayız.
İyi olmayana karşıyız. Ama dedikodu
İdrar kaçırma kadınların çok büyük bir problemidir.
canım benim. Çok öpüyorum.
Birçok kadın normal doğum yaptıktan sonra idrar kaçırma sorunuyla baş başa kalmaktadır.
Kolay gelsin. Allah razı olsun.
Ve bu sorunu ne yazık ki normalize etmektedir. Toplumdaki birçok kadın idrar kaçırmakta fakat bu sorunun normal olduğunu düşünmektedir. Bu sorun normal değildir. Tedavisi vardır. Doktor A Klinik olarak muayene ettikten sonra hastalarımıza, kimi hastamıza medikal tedavi, kimisi hastamıza pelvik taban fizyoterapisi, kimi hastamıza da operasyon önermekteyiz. Ama hangi hastaya hangi tür tedavi uygulayacağımızı muayene, ayrıntılı anamnez ve görüşmeyle karar vermekteyiz. Bu tür ameliyatlar her hastaya uygulanmamalı. Çünkü idrar kaçırma ameliyatları başarılı olabilmesi için öksürünce, hapşırınca idrar kaçırma problemi olan hastalara uygulanması daha başarılı sonuçlar vermektedir. Diğer tür mixed inkontinans ya da urge inkontinans dediğimiz durumlarda, yani öksürme hapşırma dışındaki idrar kaçırmalarda yapılan cerrahiler başarılı sonuçlar vermemekte. Aksine kişinin hayatını daha zor ve çekilmez hale getirmektedir. O nedenle de işini bilen bir ürojinekoloji uzmanı, üroloji uzmanı veya kadın doğum uzmanından yardım almanızda fayda var.